...keşifle başlar. Bazen kendine... ...bazen geleceğini keşfedersin. Mesleki ve teknik orta öğretim kurumları... ...sadece bir okul değildir. Meslek liseleri... ...seni hayallerindeki geleceğe hazırlar. Uluslararası geçerliliğe sahip... ...diploma ve sertifikaların teknisyenlik ünvanı ve en önemlisi ne yapmak istediğini bilen özgüvenli, donanımlı ve güçlü bir benliğin olur. Tarımdan biyoteknolojiye, sağlıktan yapay zekaya, yenilenebilir enerjiden siber güvenliğe, makineden metale tasarımdan üretime mesleki ve teknik eğitim hayatını her alanında geleceğe açılan kapıdır. Türkiye yüzyılın üretim gücü senin ellerinle büyüyor. Çünkü geleceğin sadece hayal değil, bir adım uzağında. Hayallerindeki gelecek için mesleki ve teknik orta kurumları seni bekliyor.